Efendim merhabalar. Türk sinemasının efsane ismi Mihriban Er bizlerle beraber. Ablacığım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
İyiyim canım. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Yıllar sonra sizi gerçekten bir kez daha canlı görmenin onurunu gururunu yaşıyorum.
Ay canım benim.
Çok o kadar muhteşem bir insansınız ki sizi tebrik ediyorum. Yolunuz her daim açık olsun diyorum. Mardin Festivali hakkında ve Hatay hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum.
Öncelikle bana söylediğin güzel sözler için teşekkür ederim.
Hak ediyorsunuz.
Bir öpeyim bakayım şöyle. Mua, mua.
Teşekkür ederim.
<laughs> Size de teşekkür ederim çektiğiniz için. Mardin Film Festivali'ndeyiz. Üçüncüsü yapılan bir Mardin Film Festivali çok güzel geçiyor. Nice yıllara, çok uzun yıllara devam etmesi için biz sanatçılar ve seyirciler ellerimizden geleni yapacağız. Ve sıra Hatay'a gelecek. Hatay'da deprem olduğunda sadece orada olmadı, bütün Türkiye'de oldu. Bütün acısını yani en ince damarlarımıza kadar biz hissettik. Ne yemek yiyebildik, ne birine sarılabildik. Ben oğluma sarılamadım. Çünkü orada evladı ölenler vardı. Hiçbir paylaşım yapılmadı zaten, yapılmaması lazım yani. Ve orası için mahalleden de böyle paralar topladık. Belediye olarak da çok çalıştık. O taraflara hep yardım etmeye çalıştık. Maddi, manevi, ruhani. Orada çok yakın arkadaşlarımızın aileleri gitti maalesef. Çok büyük acı, bunun tarifi yok. Şimdi ben size moral vermek istiyorum, motivasyon yapmak istiyorum. Sözlerimin yetersiz kalacağının aslında farkındayım. Ama hayat devam ediyor. Bakın şu dünya oluştuğundan beri ne savaşlar, ne depremler, ne imparatorluklar, ne krallıklar bitmiş gitmiş, ne acılar yaşanmış. Demişler ki ya artık buradan bir şey olmaz. Ama neler olmuş, günümüze geliyoruz. Hatay da öyle olacak. Hatay küllerinden doğacak. Hatay insanına sonsuz saygı, sevgi, şefkat, kocaman kocaman sarılmalarımı yolluyorum. Beni hissedin, sevgimi hissedin ve Hatay'la ilgili ne olursa destek için seve seve bir sanatçı olarak, bir anne olarak, bir insan olarak koşa koşa geleceğim. Bunu bilin. Orada da sinema festivali yapılacak. Orada da tiyatro oyunları yapılacak olacak.
İnşallah.
Hani demin de söz ettim, belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. İklim değişir, Akdeniz olur, gülümse. Sizler de gülümseyeceksiniz. Hayat devam ediyor. Acının içinde, hani şair diyor ya, acıyı bal eyledik.
Acıyı bal eyleyeceğiz hep beraber, el ele, birbirimize sarılarak. Ben şimdi hepiniz için, beni dinleyen, hepiniz için sevgili arkadaşıma bir kez daha sarılıyorum.
Sağ olasın.
Bu sarılmamı ve sevgimi sizlere yolluyorum. İyi olun, mutlu olun, başarılı olun, umutlu olun, birbirinize kenetlenin. Hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Sizi seviyorum.
Ersoy Ulubey.
Hayırdır kardeş?
Ben sahnemiz var dediler de sizle oynayacakmışız bu sahneyi.
Evet.
Ben yapamam. Ben oynayamam.
Yani oyuncu olarak buraya geldiysen niye yapamıyorsun anlamadım.
Ben Memati'ye yanlış yapamam abi. Sen Memati'ye çok kötülük ettin abi.
Ya o çok geride kaldı canım benim ya. Bak 12-13 sene geçti üstüne. Şimdi başka bir setteyiz. Bu arada onlarca çalışma oldu.
Ama benim beynime öyle kazındın abim sen ya. Hakkını helal et ne olur ya. Hocam yönetmenim ben yokum. Kusura bakma abim. Memati'ye yanlış yapamam abim.
Sağ ol, sağ ol.
Burayı başkası oynasın abi. Olmaz. Olmaz abi.
Ersoy Ulubey'den bahsetmişken, hazır ekran karşısındayken bizlere Ersoy Ulubey'i tek bir hareketle yeniden hatırlatır mısınız?
Hocam öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hatay İskenderun'dan geliyorum. Sizleri gördüğüm için ayrı bir gurur, ayrı bir onur taşıyorum. Hoş geldiniz. Ben sadece şu küçücük soruyu sorup sizi uğurlamak istiyorum.
Rica ederim, buyurun.
Medeniyetler şehri Mardin'den bir medeniyetler şehri Hatay'a buradan ne iletmek, ne söylemek istersiniz?
Acımız çok büyük.
Evet.
Gelemedim maalesef. Çok arzu etmeme rağmen gelemedim. O tarihlerde çalışıyordum çünkü. Allah nasip ederse geleceğim ama çok büyük acı çektik gerçekten. Ölenlere rahmet diliyorum. Allah bir daha göstermesin. Size de sabırlar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda yani eski halini bulması belki imkansız kadar zor ama dileyelim, niyet edelim inşallah o kadar güzel bir yapılaşma olsun. Eski o güzel halini yakalasın.
Bir daha.
İnşallah o şekilde görelim geldiğimizde.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Amin.
Sağ olun, var olun.
Cümlemizin yolunu açık etsin.
Erkan abim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. İyiyim. Şükürler olsun.
Medeniyetler şehri Mardin'deyiz.
Mezopotamya'dayız.
Evet.
Medeniyetler şehrindeyiz. Burada olmaktan da gerçekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü bütün kültürümüz, Anadolu'muz, hepsi insanlar burada yaşıyor. Bizim aslında özümüz burası. O yüzden biz de buradayız.
Burası. Şimdi öncelikle kıymetli abim, ben sizi böyle görmekten çok böyle elim ayağım da titriyor. Çok gurur ve onur verici bir şey.
Estağfurullah. Eyvallah.
Aynı zamanda da sizin böyle yakından hayranınızım.
Şahsım Burak Kanber olarak. Şimdi kıymetli abim, Medeniyetler Şehri Mardin'desiniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Bir medeniyetler şehri Hatay'a da buradan ne söylemek istersiniz?
Öncelikle çok acı bir zaman geçirdik. Hep birlikte geçirdik. Deprem dönemini biliyorsunuz ki Allah bir daha yaşatmasın.
Amin.
Hatay vazgeçilmez bir şehrimizdir.
Evet.
Ama o şekilde gördüğümüzde tabii biz o sırada İstanbul'da olduğumuz için oradan elimizden gelen bütün yardımları buradan da Öz Diyarbakır'a otobüslerine de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o dönemde bizim topladığımız yardımları Hatay'a ve diğer illerimize ulaştırmakta yardımcı oldu. O yaraları hep beraber saracağız ve sarmaya da devam edeceğiz. Elimizden gelen ne varsa biz de yapıyoruz. İnşallah bir daha yaşamayız bunları. Çünkü Hatay deyince şuramız sızlıyor bu deprem olayından dolayı. İnşallah eski günlerinden daha da iyisine dönecek diyeyim ben.
İnşallah diyorum abicim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Toplantı da başlamak üzere. Allah yolunuzu her daim açık etsin inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Buradan tüm Hatay halkına selamlar olsun. Her zaman yanınızdayız. Her zaman sizinleyiz. Seviyoruz.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum. Ara sor. Arkadaşlar evdesindir diye oraya götürdü. Hanımına tebliğ etmek istemiyorlar.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bana bak. Tepemin tasını attırma. Ortak mısın lan halaya? Alacağım dedim mi alacağım. Nerede olan mayınlar?
Aha izlerini kaybettirmişler.
Yürüyüp gittiler mi lan? Katır niyetine sizi yürütürüm, benim tepeme attırmayın. Olaya biz el koyduk. Siz yedekli tutanağı yollayın savcılığa. Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Savcının aklını bulandırmayın. Dediğimi yapın.
Peki efendim.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bedir, yokla şunları.
Efendim, şampanya için çok teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Bağışlamam. Göğsümden sık da vuruşmuş olalım.
Yüksel Hocam, hoş geldiniz.
Evet, buyurun. Teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle bugün Mardin Festivali'nde bir kez daha sizlerle beraberiz. Ben şöyle kısa bir soru sormak istiyorum size. Medeniyetler kenti Mardin'den bir medeniyetler kenti Hatay'a buradan ne gibi bir mesaj yollamak istersiniz?
Valla bir kere Hatay gerçekten medeniyetler kenti. Ben de bir Adanalı olarak Hatay'a çok yakınız. Yani evet, Hatay'a yakınız.
Bu arada hemşeriyiz hocam.
Hatay çok önemli bir kentimiz. Çok önemli bir ilimiz. Ama Hatay denince hep yüreğim sızlar. Çünkü o vahim deprem hepimizi çok ağlattı. İnşallah Hatay tekrar toparlanır, tekrar eski günlerine gelir. Çünkü yemekleriyle, doğasıyla, kültürüyle Hatay gerçekten Türkiye'nin özel illerinden birisi. Hatay halkının her zaman yanındayım. Onlara Tanrı Allah'ım yardım etsin ve inşallah en kısa zamanda Hatay toparlanacaktır.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Var olun.
Eyvallah.
Medeniyetler şehri Mardin'den bir medeniyetler şehri Hatay'a buradan ne iletmek, ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle Mezopotamya'da böyle bir dizi çekmek benim için çok kıymetli, çok değerli. Çok mutluyum. Mardin yani bizim için doğal bir plato. Bu bizim için çok kıymetli. Yani normalde böyle bir coğrafyada bir proje çekmek bizleri tabii ki mutlu ediyor. Yani doğal plato bizim için de çok kıymetli. Onun dışında hayırlısı bakalım. 3 Kasım'dan itibaren ekranlardayız.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum için.
Eyvallah.
Çok iddialı bir dizi biliyoruz.
Yani tabii ki hikayesi, coğrafyası, yani benim için tabii ki Mardin'de bir proje çekmek çok kıymetli. Öncelikle onu ifade edebilirim, söyleyebilirim. O yüzden bütün Mardin'de selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum ve ben kaçıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Bizleri sabırla dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki programda görüşmek ümidiyle diyor. O güzel yüzünüzden tebessüm, kalbinizden ise Allah sevgisi eksik olmasın. Allah'a ısmarladık.
Trend AVM Burak Kanber ile Kalpten Kalbe programını sundu.